Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraber, beraberiz ve bu bölümümüzde arkadaşlar Ömer abiyle beraber e, mezarlık büyüsünü deneyeceğiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Harun?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ olasın, ben deyim. Teşekkür ederim.
E, şimdi arkadaşlar Ömer abinin zaten kanalına bir video çektik arkadaşlar, onu da e, kartlara bırakırım, oradan gidebilirsiniz. Şimdi mezarlık büyüsü geldi, tabii ki de şu an herkesin aklına bu mezarlık büyüsü nedir, mezarlık büyüsü nasıldır? Ya mesela ben mezarlık büyüsünü bombacıyla savunurum gibisinden şeyler düşünebilirsiniz. Bugün bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Onun öncesinde Supercell Bey aylık güncellemesini, aylık pardon denge değişikliğini yaptı. Onu da şuradan hemen gelen kutusundan bakalım. Hadi lan. Heh. Not diyor, bu değişiklikler henüz yayınlanmamıştır. bir Kasım arkadaşlar. bir Kasım'da gelecek bu değişiklikler. Bu değişikliklere de ufak bir göz atalım istedim. E, buz ruhu süresi iki saniyeden bir buçuk saniye düşürüldü arkadaşlar. Bunu zaten hepiniz görmüşsünüzdür. Buz golem ölüm hasarı yüzde yetmiş dört artırıldı ki bu da işte küçük birimlere etkisinin biraz daha fazla olması ki şu an kullanılmıyor abi değil mi oyunlar? Ben çok fazla görmüyorum. Sen
Yani ben e, doğru dürüst rastlamıyorum ya Harun.
yukarıda da görmüyorsun değil mi?
Yok yok, hiç yok.
Yani öfke etkisi yüzde otuzdan yüzde otuz beşe çıkartıldı. Bu da işte madencinin şey madenci diyorum, e, oduncunun birazcık daha meta'ya böyle yittirme çabaları var Supercell'in.
Yani
E, Cehennem Kulesi isabet puanı yüzde altı. Ömer abi dedi ki direkt onun aklına geldi. Çok mantıklı. Yıldırım almıyordu.
Yıldırım.
Yıldırım'ın alması için diyordu. Bence çok mantıklı. yüzde altı düşürülmesi. Yani bu yüzde beş ya da on değil de altı olması tamamen bence bununla alakalı bir durum olmuş. E, bu şekilde ve oyuna yeni bir tane kart geliyor arkadaşlar. iki üç gün sonra pardon. iki gün sonra gelecek aynen. Bugün yani yirmi dokuzu. Gece yani aslında yirmi sekiz sayılır. E, iki gün sonra da bir kart gelecek arkadaşlar.
Yani
O kartın da ucucular için olduğunu düşünüyoruz. Şimdi böyle bir deste var arkadaşlar. Tamamen e, mezarlık büyüsünün nasıl olacağını bir deneyeceğiz. Abi ben sana şimdi bir dostluk savaşı atıyorum birinci arenada.
yolla. Yolla pampa.
Goblin Stadyumu. <laughs> e, yani büyüyü ben çok beğendim.
<laughs>
Gerçekten hani ben mesela C N M'den çok beğenmemiştim ama bu büyünün gerçekten e, oyunda çok işe yarayacağını düşünüyorum ben. Abi şu an eline geldi mi kart?
E, şu an var elimde, evet.
Abi şimdi ne tarafa çıkartayım ben?
Valla ben şuraya bir e, basayım istersen.
Bas bakayım abi, ben ben direkt kıvılcım atacağım.
Mezarlığı.
Bakın şimdi kıvılcımı yapıştırdık. Ohooo! Kıvılcım.
Abi sabit kaldık. Kıvılcım sabit kaldı.
Abi ne oluyor?
Ne yapacağım ben burada? <laughs> Benim beni buraya niye bıraktınız diyor Kıvılcım.
<laughs> Abi aynen bak bak. <laughs> Abi bakıyor tamam mı? <laughs> Bu ne lan, titriyor böyle kıvılcım. <laughs> Hareket edemiyor.
Abi gül öldüm ya, bu ne öyle?
<laughs> Bildiğin titredi abi kıvılcım ya. Abi şimdi ayna mayna bir şey var mı?
Yok şu an yok daha yenisi gelsin.
Abi ben sen salla bir şeyler, ben bekliyorum atıcılar. <laughs> Atıcılar ağrısı titredi hayvan ya. <laughs> Vay be.
Sen şeyi yolla şeyden eee, şu an sol taraftan senin sağından
Gördüğünüz gibi abi e, atıcıyı ben yolladım.
atıcı.
Bakalım atıcıya ne yapacak? Vallahi Kıvılcım Jort arkadaşlar, zaten iskeletler ya, Kıvılcım iskeleti gördü mü kendini bırakıyor arkadaşlar. Ölmek için ne kadar hızlı ölürsem o kadar iyi diye düşünüyor.
Ben öldürüm. Abi şuraya bastım.
Bakalım abi.
Oo. <clears throat> Atıcı güzel güzel.
Vay yalnız vuruyorlar da ha.
Vuruyor vuruyor abi, vuruyor, baksana arkadan saplıyor da birkaç tane. Çok da bak mesela atıcıya
Vurmayın lan vurmayın. <chuckles>
gel bakalım bu sefer. Çıkma algoritması yok ya. Sabit bir algoritması yok abi. Aa abi yalnız
Oha patlattılar atıcıyı. <laughs> Oha.
dokuzuncu seviyelerde sıkıntıymış. Yani seviyesi çok düşük kalıyor dokuz. Hani on ve on birde kafasını kesiyor vallahi var ya.
Yani.
Abi çok vay be.
Patlattılar la bizi. <chuckles> Başka bir şey yollasana.
Abi şu an cadı var. Cadı yol değil mi?
Yolla.
Yine aynı yerden yolluyorum abi.
Yolla yolla.
Mesela bu merak edilen kartlar, kullanılan kart. Mesela kıvılcım kullanılır, efendim atıcı kullanılır, merak ediyordur. Cadı mesela kullanılır, büyücüyü, Valkür'ü deneyeceğiz. Pekka zaten sonucun ben ortada olduğunu düşünüyorum.
Cadı da tekten tek vuramadığı için biraz sıkıntı aslında.
Vuramıyor, vuramıyor. Abi cadı şöyle bak, mesela onuncu seviyeyi denersek bence çok daha verimli olur. Hani onuncu seviye ama önde kaldı onlar ya. Onlar ölür yani.
<chuckles>
Kulenin de yardımıyla.
Efsane. Efso.
Vallahi harbi bunlar efso ya. Cadı bak şimdi üç günde gider oraya.
Dur. <chuckles> Yenisini bastım.
<laughs> Baba bu, se bu sefer alırlar abi bence.
Vurun lan şu cadıyı.
Of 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 of.
Bir de şeyi bastım size. Rage bastım.
Artık alın yani.
<laughs> Oha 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 oha.
<laughs> Oha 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 beyler ne yapıyorsunuz ya, bir yavaş gelin abi, şaka.
Oha. <laughs>
<laughs> Abi yuh ya.
Yuh.
Bir dakika rahat verin lan. Abi yalnız var ya, hani iskeletlerin ben bu kadar güçlü olduğunu asla düşünmüyordum.
Maç bitti lan.
Hani cidden yani.
yirmi tane çıkartıyor ya.
Abi
Maç bitti, bunu yenileyelim ya.
abi yenileyelim de
Daha şeyi falan e, yollamadı çünkü büyücüyü falan.
vallahi ben kork şu an, şu an iskeletlerden ben hiç korkmazdım abi. Hani, hani iskelet ne ya aman derdim de şu an harbiden şey gibi abi, bıçakçı goblinleri hani böyle ilk başta çok bilmezdik, çok önemsemezdik. Sonradan böyle e, attım abi istek.
He, fark ettim.
E, e, sonradan böyle baktık e, binici arkası çok güzel gidiyor falan. Ya bu da öyle bir şey bilmiyorum abi, çok güçlüler ya harbiden. Şu an elimde bombacı var abi, bombacı deneyebiliriz. Bombacıya bakalım. Mesela bombacı da çok kullanabileceğiniz bir kart arkadaşlar.
Bak abi e, ne yapalım biliyor musun?
Kombolayabileceğiniz bir kart.
Bak ben o e, s- sol tarafı e, sileyim komple. E,
Ha tamam, oradan da devam edelim. Mantıklı abi.
yani çünkü şey de vuruyor. E, öyle vuruyor, vurmasın iste.
Kule W aynen, eşit eşit durumda görelim. Doğru abi.
E, benimki çok mühim değil.
Tamam lan abartmayın.
Vurun lan artık, yeter artık yani.
Tamam lan abartmayın. <laughs> Atıyorum abi bombacıyı.
Dur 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 dur. Daha e, benim şey gelmedi.
Tamam abi.
Dolmadı iksir.
Yani iskeletleri acaba abi bu Halloween'a mı denk getirmeye çalıştılar, Cadılar Bayramı'na? Sürekli böyle iskeletle ilgili güncelleme getire getire getire.
<chuckles> Valla bilmiyorum ya.
Mesela Clash Royale mesela dünyadaki bütün oyunların bir e, Cadılar Bayramı özel şeyi var ama Clash Royale'de yok.
Şey, e, yollasana abi. E, şey şey bile yaptı. E, PewDiePie'nin şeyi var ya.
Bir var, aynen Tuber Simulator'da bile var yani abi.
Tuber Simulator bile yaptı onu al.
Vuruş hızına bakalım.
Mezarlıkta kayboldu. Hani bu abi niye mezarlık değil mi yani?
Oo, ağzına tükürdüler abi.
Oha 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 bir şeyler at, bir şeyler at Harun.
Sakin sakin olun beyler. Tamam tamam çok şey yapmayın tamam.
Büyücü at.
Abi kırk tane yalnız ya.
Valkür'e vuruyorlar ha, fark ettin mi?
Abi harbiden de vuruyorlar lan oğlum, ne yapıyorsunuz?
Vuruyorlar Valkür'e.
Bakalım abi bir, bir sortide daha ne yapacak bakalım. Zaten Pekka'nın yani büyük Pekka'nın şansı yok arkadaşlar. Hani öyle bir dünya yok yani. Hani den, de, deneriz yine de yani öyle bir dünya yok.
Maymuna çevirdiler.
Öyle bir şans yok yani.
<laughs>
Zaten normal üç tane e, iskelette bile aklı kaçan bir arkadaşımız.
Yolla bir şeyler abi. Ben hazırım ben.
Abi şimdi cadı var. Pekka'yı atıyorum ya, al. Bakalım Pekka'yı nasıl eritecekler. Üstüne de şey atarım.
Abi
Çıkan bütün iskeletlerin üstüne de şey atarım abi. E, buz golem atarız.
bir tane e, basıyorum sadece. Diğerini basmıyorum.
Abi bir tane onu malamat eder ya. Bak obo.
Baksana bir tane maymun oldu. Değil ki diğerine.
Pekka yok ya, cırt. Abi şimdi buz golem atacağım. <clears throat> Etkisini merak ediyorum.
Yolla. Yolla gitsin.
Gön değişik bir efektle geldi.
Dıt dırırıt dırırıt.
Patlayınca ne yapacak acaba? Merak ettim abi. Hiçbir şey yapmadı.
Patlayınca patlatmıyor şu an, tamam.
Abi var mı elinde bir tane de büyücü atıyorum.
Dur dur şunları bir e, sil de ben e, mezarlığı zıt taraftan çıkartayım. Şey yani mezarlık diyorum da şeyi.
Şey mi? Ha ha.
Mezar taşını. Mezar taşını.
Mezar taşını.
Gelme lan buraya. Büyücü.
Bakalım şimdi evet.
Valla buna çift bastım. <laughs> Nereye vurayım ben?
Abi bunun menzilinde çıkmaması.
Oh.
Oha valla.
<laughs> Nereye vurayım ben? Abi yolla şuna bir şeyler, bu nedir?
Durun beyler tamam durun. Tamam beyler durun sakin. Oo, oo, oo abi şuna bak ya. Oha ya abi.
Atıcı gitti.
Çok O P olmuş ya. Çok güçlü bence ya. Hı.
E, bir de maliyeti beş iksir abi.
Ya beş iksir normal abi.
Kıvılcım.
Ya şunun üç iksir olduğunu üstüne oynanmaz abi. Oyun oynanmaz ya.
Hiç oynayamazsın oyunu. Şey falan yapsana ya. Desteğe böyle D M koy ya Harun. Deneyek bakalım.
Dev, dev koyayım abi. Ücretsiz sandım var bu arada, açayım bak.
Beleş.
Bir mini süresi be belki. Bu arada büyülü sandık var. Bunu da açacağız inşallah. Şimdi abi dev koyacağız. Dev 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 reis. Gel bakalım abi. Devi koydum kıvılcım yerine. Başka başka başka. Hızlı vuran mesela şövalye. Çok kullanabileceğiniz bir kart. Sürekli şövalye mesela.
Ben
Hızlı vuran bir kart. Onun dışında buz mini Pekka.
Prenses koy.
Aynen abi prensesi aynen. Bakalım prenses de. Mantıklı. üç silahşör var. üç silahşör zaten alır herhalde üç silahşör değil mi abi?
Yani.
dokuz x. Barbarlar mesela. Barbarlar ne olacak? Efendime söyleyeyim.
Son, son olarak şey yapacağım. Ben de sana saldırı yapacağım direkt merkezine.
Şey tomruk tomruk. <laughs> Tomruk abi tomruk.
<laughs>
Aynen sen de sonra aynalarsın bir deneriz abi ana kuleye. Bir de tomruğu alayım abi.
Efso. Efso.
Bir de ok deneyeyim abi. Mesela hani tomruk var, ok var, çarpma var. Mesela bunları deneriz e, bu kartlara.
Şey olur. E, millet merak ediyor mesela bunları atsak ne olur? Çünkü bir anda çıkmadığı için sıkıntı arkadaşlar. Yani bir anda çıksa bir anda temizlersiniz de adam bekletse kuleye vuruyor. Bekletmese öndekiler aldı, arkadakiler bu sefer vuruyor. Yani çok sıkıntı. Dev göndereyim abi. Ya da kuleyi alacaksın mı?
Yok abi şu an yollama.
Kuleyi alacaksın mı sen?
Ben seni şurayı bir e, temizleyeyim de.
Aynen. Ben bekliyorum abi.
Sonum için sabrediyorum diyor. Son için al.
Çarparım, yemin ediyorum çarparım.
Çarp şunu, çarp şunları bir şeyler yap.
Gelin lan buraya, hop.
Çarpmasan zaten, zaten sıkıntı yani.
Alırlar abi kuleyi.
<laughs> İlla çarpacaksın. Valla bir de bunu seviye üç dört yapsak manyak olur ya.
Bakalım. Abi on üçüncü seviye falan iskelet çıkartınca bunlar böyle tutulmaz ya. Çok değişik yani.
Tutamazsın. Bir de yani e, Max Level'da bu e- efsanede her çıkan yüz vuruyor. E, Pardon doksan sekiz vuruyor.
doksan sekiz. Pardon.
<laughs> Her çıkan yüz vuruyor yani.
Ha, yüzde ise sorun yok abi. doksan sekizden bir şey olmaz.
E, yolla abi bir şeyler.
Abi sağ tarafa ölüyorum.
Tamam o e, patlattığım yere yolla.
Senin adam yolluyorum abi. Hoyt. <laughs>
Yolla yolla. Hoyt hoyt.
Bakalım bu hızlı vuruyor mesela. Bunun vuruş hızı iyi. Rah. Rah.
Rrr, <laughs> Hoyt hoyt. Vurmayın lan.
Adamın kafasına çöktüler yemin ediyorum ya.
Yolla bir şeyler daha.
Abi dev var. Bekle abi ama ön, önden gel ama önden gelsin abi bir dakika.
Çap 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 çabuk at.
Az, çünkü kule destekleyecek. Bakalım devi ne kadar sürede eritecekler. Tamam.
Abi işte yirmi tane çıkartıyor. Süper ya.
Abi kart çok iyi ya. Neyse onu. Durun lan abi.
Başka bir şeyler daha yolla.
Abi barbar var. Çıkartıyorum şu an.
Yolla yolla yolla.
Tamam yolladım. Arr.
Hoyt.
Sanırsam alıyorlardı ya.
Barbar sanki, sanki biraz zor ya Barbar.
Denk gelmiş.
De bir tane daha yansıtmam lazım. Değil mi?
Bir tane daha yansıt bakalım abi. Bunlar kalabalık kaçtı.
Gelin lan buraya.
Yo yo çok, çok bu barbarlar biraz kaçtı abi bunlara. Olsa bir tane. Bir de dört tane çıkıyor ya abi.
Bir şey bile bu e, dört tane ya.
Aynen dört tane çıkıyor ya.
Yetişiyorlar rahat da yine bayağı zarar verdiler.
Abi abi baksana yani bayağı oyaladılar. Ama bu da bir gerçek ki bu kart arkadaşlar elinizden geldiği kadar defansif kullanmayın. Çünkü işe yaramaz yani defansa çok fazla. Yani bir anda çıkmadığı için hepsi.
Şey gibi hani madenci gibi hani nasıl madenci savunmada e, şey yapmıyor.
Ha yani kullanamazsınız yani. Çok rezil olursunuz. Abi mesela sol kuleme doğru sol kuleme doğru çıkarsa ben oraya bir tomruk atayım mesela.
Yolla bir şeyler.
Hasar durumuna bakalım.
Nasıl? Şu, şuraya doğru mu?
Kuleye mesela kulemi almaya doğru gel abi.
Patlattım yine.
Ya da oraya gel. Mesela tomruğu başlangıçta attım arkadaşlar, tamam mı? Kaç tanesini vurdu? beş, altı, yedi tanesine mi ne vurdu? Bakın bir, iki, üç, dört daha da hala.
Yazdım yine. <laughs>
Prenses atıyoruz abi. Vurur. Prenses mesela temizler. Genelde zaten e, kulenin arkasına doğru prenses koyup o tarafa doğru savunmaya çalışıyorlar.
<laughs> Vay.
Yakarım bir de prensesini. Prensesi de e, çok rahat şekilde yeniyorlar ya.
Aa, yenilmiş. Tabii tabii abi zaten prens hani menzili şey yani menzil diyorum pardon, vuruş hızı yavaş olduğu için bayağı sıkıntı oluyor.
Çok yavaş ya prensesin vuruşu.
Başka deneyecek bir şey kaldı mı abi?
E, şey koysana e, golem. Çok merak ediyorum.
Wow. Golem'de ne olacak değil mi? Başka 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 başka.
Ben çok merak ediyorum.
Başka da bir şey yok. Aa, X yayı.
Yani yayı koy.
Tamam, yay koydum, onu koydum abi. Top zaten bir şey yapamaz herhalde.
Prens şeyi koysana, silahşörleri.
Küçük silahşör, tek silahşörüm abi.
Yok şeyleri. Büyük silahşörü.
üç mü? Ee, başka abi.
Bu kadar.
Tamam, üç silahşör, golem ve şey deneyelim.
Aynen. De silahşörü yenenler diye düşünüyorum ya. Şey yenemezler diye düşünüyorum.
Silahşör yener ya. Çünkü üç tane silahşör hızlı hızlı vuruş hızları bir nokta bir saniye olduğu için abi. Bunlara sıfır elli de doğuyor. Yenemezler ya. Çünkü silahşöre biraz hızlı vuruyor. Şimdi elime golem geldi abi. Ama sen yine orayı bir al. Bakalım neler olacak. Golemi de yalnız parçalarlar gibime geliyor. Grrr, siz bir durun abi.
Sana fake attım Harun. <laughs> Lan!
<laughs> Seni üç taşlayacağım.
<laughs> Efso.
Abi yalnız bugün böyle yapıyordum maçlarda da böyle bir anda donduruveriyordu Ömer abi. Pat üç taca gidiyor yani, çok güzel yani bu kart.
Valla sabahleyin maça falan girdim. Ee, şey falan yapıyorduk genelde. E, Golem'le beraber. Bunu kullanıyorum.
Aynen.
Golem, minyon sürüsü bu. Karşı genelde çoğu kişi artık ok falan kullanmıyor. Çarpma kullanıyorlar.
Aynen aynen.
Veya prenses gönderiyor. Prensesini e, ne bir dondurmayı bir koyuyorum.
Aynen.
Abi maç anında bitiyor.
Aynen abi.
<laughs> Direkt maç bitiyor.
Yani çok değişik ya. Kart güzel abi, kullanırsan harbiden çok.
Yolla bir şeyler abi, bekliyorum.
Abi golemi yolladım pat diye. Urr. Bakalım.
Şimdi bir de bak e, golemi nasıl diyeyim? Zaten buraya vardılar da patladığında e, hepsi mefta yapıyor ya.
Heh. Evet.
Mefta da yapmayacak hani patladıktan sonra da e, çıkanlar
Ha, aynen aynen çıkanlar olacak abi. O da tabii ki etkili.
olacak mutlaka.
Abi şimdi X yayı var mesela. Var mı elinde bir şey?
Yok daha gelmedi. Şunu da basayım bir. Öfkeyi birazdan gelir. Birkaç saniyesi var. Geldi.
Alayım abi.
Sat sat sat. E, Yayında aslında vuruş hızı biraz fazla yani yani yetişmesi lazım değil mi?
Yani abi ama işte bir vuruşta alamıyor.
Oo.
De orada iki kule geliyor ya.
Oo.
İki kulenin gelmesi sıkıntı abi. İki kule destek oluyor.
<laughs> Patatlama bak yine yetiş yetişemedi yine.
Oo. Jortingen abi.
Jortingen.
Vallahi hiç affetmedi ha. üç slasher kaldı abi şu an denemediğimiz.
Yapıştır onu da şimdi.
Yapıştırıyorum abi.
Ya yapıştır gelsin.
Hadi bismillah koydum. Hurry.
Durun lan, nereye gidiyorsunuz kofteler? Oha oha oha. <laughs> Çık çıkan indiriyorlar abi. Ta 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 çıkan indiriyorlar.
Çıkan indiriyorlar. <laughs> Bir de çift yap dedim bir de.
<laughs> Gir lan yerine.
<laughs> Hepsi ziyan oldu.
<laughs> Gir lan yerine diye. Yok abi bunlar O P kaldı. Onu anladık.
Dur lan.
<laughs> Ama bu o kadar da değil ya. <laughs> Abi felaket ya.
Ben her türlü alırım yani. Var mı başka denemediğimiz bir şey abi?
Yok abi şu an her şeyi denedik ya. Ya bütün kartları az çok.
E, şimdi, şimdi abi şu maçı bir sonlandırak madem hemen.
Aynen abi.
Şu şekilde.
Atayım mı Tomruk? O ortaya atayım.
Ee, bir şey atma.
<laughs>
Mezarlık attım bir de oraya. <laughs> Yuh yani.
Felaket ya.
Bu iskelet.
Yani e, bu desteğiyle yani bu kartla bence oyunun böyle hatası biraz daha böyle minimize olması lazım abi. Yani ne kadar çok hata yaparsanız yani patlama riskiniz o kadar yüksek. Harbiden öyle bir kart olmuş durumda diye düşünüyorum abi bu büyünün. Oyuna bence öyle bir şeye getirdi.
Yani.
Hani e, bittikten sonra böyle kule bittikten sonra böyle bir hamle daha yaptığınız zaman yani dondurma hamlesi olabilir, bir madenci hamlesi olabilir. Böyle biraz daha ileri taşıyabiliyorsunuz üç taş için. Değişik bir kart. Hani kullanımının bence çok çeşitli olacağını düşünüyorum. Yani tek düze bir kart olmayacağını düşünüyorum. Devle kullanılacak, golemle kullanılacak, madenciyle kullanılacak, lav taşıyla da kullanılacak.
Maç isteği yolladım ben de Harun.
Ne, ne yapayım abi ben şimdi?
Yo, sen e, rastgele gel, ben sana saldırı yapacağım şimdi.
Normal desteğiyle mi geleyim?
Hiç fark etmez.
Vay, al o zaman popüler destek.
Yolla birini. Yolla pampa.
Bakalım abi. Popüler desteğiyle geliyorum. Böyle bir şey oldu abi. Kart oldu bence.
Şimdi abi Sage bana dal ama derken daldı direkt.
Ha tamam. Dur abi bir dakika.
Neyse artık dur. Sıkıntı yok.
Patlatırım diyor.
Ee, ben direkt merkezine saldırayım.
Hmm, o şekilde yapacaksın.
Ma- madenci gelmedi ya.
Tamam abi anladım.
Madenciyi bekliyorum. Abi son kart olarak geldi. Böyle bir şey yok ya.
Şans.
Hala gelmedi.
Bakalım iki tane e, mezarlık büyüsü alacak mı?
Neyse abi şu şekilde saldırayım ben. O da o zaman direkt. Diğeri gelmedi. Diğeri geleydi.
Neyin abi ha. Kule birden.
Aa, işte madenciyle beraber geleydi çok manyak olurdu o zaman.
Bekleyelim abi madenciyi. Ya zaten üçü, üçü birden madenciye odaklanırsa kuleleş.
Bekle ki madenci gelsin. Zaten şey e, madenciye sabitleniyor. Tamam mı direkt? E, kuleler ve şeyi perişan ediyorlar.
Aynen aynen abi. Yani vuruyor da ya, canavar gibi vuruyorlar. Bir de böyle dondurma atacaksın abi. <laughs> Tam bomba.
Zaten dondurma favori abi var ya, karşı mesela birim gönderiyor. De, e, sabahleyin maça girdim. Golem attım. Bastım bunu, bir de dondurma attım. Karşının barbarları yok ettiler birbirlerini.
Abi güzel ya kart. Yani iskeletler harbiden ya.
Efso.
Harbiden efsanevi gibi efsanevi yani bence. Her desteğe gider ya. Binicide de kullanabilirsin, devde de kullanabilirsin, golemde de kullanabilirsin. Bence her şeyde kullanabilirsin ya. Oo bak sabitlendiler abi. Oo, oo, oo. Oha!
Ki bir de diğer büyüyü yansıtmadım biliyor musun da?
Vay abi bin dokuz yüz civarı mı vurdular ya? bin yedi yüz sekiz yüz mü? Böyle bir şey çok vurdular be.
Çok vurdunuz be abi.
Ya ne yapıyorsun? Bir tank lazım tabii. Şimdi iskeletleri direkt bir başına kule almasını isteyemezsiniz.
Ya yine de hiç yoktan vurmuyorlar diye değil yani Harun, vuruyorlar yani.
dört yüz vurdu abi. dört yüz vurdu. dört yüz vurdu yani kuleye. Yani yalnız bırakırsan dört yüz vuruyor.
Yapıştır geç.
Aha roket attım.
E, şu tarz bir saldırı yapsam şeyi patlatırdım.
Oo roket kes. <laughs>
O roket falan böyle değil mi?
Abi tamam işte vurdun. Bir iki roket tamam hadi eyvallah. Bak mesela şimdi nasıl alacaklar. Baksana abi ya. Yani çok değişik maçlar izleyebiliriz.
Ver.
Çok fantastik maçlar izleyebiliriz diye düşünüyorum abi. Yani güzel kart ya.
Hala da çıkıyorlar lan. <laughs> Maç, maç bitti hala çıkıyorlar alttan.
<laughs> Durmuyorlar.
<laughs>
Evet arkadaşlar uzun e, bir video oldu ama her şeyi denedik yani gerçekten bu kart adına. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Harun.
Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videoya güzel beğeni atmayı unutmayın çünkü Ömer abiyle beraber videoları çok fazla istiyordunuz. Biz de elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Beraber böyle güzel bir video olmasını istedik. Geldiğiniz için teşekkür ederim abi. Dediğim gibi Ömer abinin de videosunu açıklamada ve yukarıdaki i kartına bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.